Aklı Karışan Kirpi. Hadi Kiki alışverişe diye seslendi anne kirpi. Sonra da neler alacağını söyledi. O gün okul olmadığı için tarlaya gitme işi Kiki'ye düşmüştü. Pazar heybesini omzuna astığı gibi aceleyle böğürtlen çalılıklarını izleyerek tarlanın yolunu tuttu. Bu işi bir an önce bitirip arkadaşlarıyla oynamak istiyordu. Bir yandan da şarkı söyleyip ıslık çalıyordu. Yol kenarında başı gökyüzüne değen ceviz ağacında tak tak ağaç kakanı gördü. Yuvasını temizliyordu kurtçuklardan. Ağacın gövdesine öyle bir vuruyordu ki her seferinde onlarca ceviz aşağıya düşüyordu. Kiki evden çıkarken gözlüğünü takmayı unutmuştu. Adımını attı ve aniden yerde biriken ceviz yığınının üstünde yuvarlana yuvarlana bayır aşağı kaymaya başladı. Üstü başı biraz toz toprak olmuştu ama tarlaya da hızlıca ulaşmıştı. Tarladaki her şey taptazeydi. Salatalıklar, marullar, biberler, daha neler neler. Havuç bahçesinde zıp zıp tavşanı gördü. Sepetini yemyeşil yapraklı upuzun havuçlarla doldurmuştu. Kiki bir an düşündü. Havuç alacak mıydı? Etrafına bakındı. Turp bahçesi, tere bahçesi, lahana bahçesi. Ne alacağını bilmiyordu, aklı karışmıştı. Onun böyle şaşkın şaşkın bakındığını gören zıp zıp sordu. Bir sorun mu var? Ne olduğunu anlayınca da her şeyden azar azar almasını söyledi. Böylece eksik bir şey kalmayacaktı. Sonra da önlüğünün cebinden bir kağıt parçası çıkarıp gösterdi. Bak listeme, yanımda daima boş bir kağıt ve kalem taşırım. Eksikleri not alırım. Kiki yardımı için zıp zıpa teşekkür etti. Eve döndüğünde güneş tam tepeye ulaşmıştı. Ağzına kadar taze sebzelerle dolu heybesini mutfağa bıraktı. Sonra da annesinin öğlen yemeği için hazırladığı nefis domates salatasını bitirip arkadaşlarının yanına koştu. Saklambaç oynamak ne kadar da eğlenceliydi. Ebe oldu. Elliye kadar saydı. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe, sobe. Herkes saklanmıştı. Aramaya başladı. Uzaklaştı, uzaklaştı. O da ne? Karşısındaki çalıların dibinde zıp zıp. Kocaman, sanki gözleri alev saçan bir köpekle karşı karşıya. Donmuş kalmış oracıkta. Kiki hemen dikenlerini havaya dikti ve en sivri olanını fırlatıverdi.
Bu kez gözlüğünü takmıştı. Tam isabet. Koca köpeğin kuyruğu bacaklarının arasında, sivri ok kalçasında kaçışını görmek pek hoşuna gitti. Zıp zıp kendisini avcılardan kurtaran Kiki'ye gülümsedi. "Yuvam şuracıkta, istediğin zaman gelebilirsin" dedi. O günden sonra komşulukları daha da güçlendi. Aklı Karışan Kirpi.